Çivi çakmayı bilmiyordu, şimdi ürettiği ahşap ürünlerle Türkiye geneline satış yapıyor. Niğde'de iki çocuk annesi otuz dört yaşındaki Esra Düzgün, KOSGEB'den aldığı destekle kendi işini kurdu. Düzgün, kendi tasarladığı kalıplarla ahşap ürünler üretiyor. Evinin bahçesinde atölye açan ve ahşaptan çeşitli ürünler üreten Düzgün, atölyesinde dört kadına istihdam sağlıyor. Ahşap kesme aletlerini ve lazer çizim makinelerini ustaca kullanan kadınlar atölyede ayda ortalama yedi bin ürün üretiyor.
Çok düzgün koymadım ben ama. Saksı standlarımız var dışarıda.
Şurada şurada hayat.
Hatice'cim bir sana zahmet alır mısın tuzunu? Sağ ol. Başladı. Eşim bu işleri aslında ahşap işleri hobi olarak yapıyordu. Daha sonra biz bu işi neden ticarete dökmeyelim dedik. KOSGEB'den kadın girişimcilerden destek aldım. Projemizi yazdık. Projemiz onaylandı. Ve şu anda da on dört Ocak iki bin yirmiden beri şu anda gördüğünüz gibi bu işi yapıyoruz. Benimle birlikte çalışan ekip arkadaşlarım var. Hepsi kadınlardan oluşuyor. Kadınlara istihdam sağlamış oluyoruz bu durumda da. Şu an için çok iyi ilerliyoruz. Yani hem bir kadın girişimci olarak hem de ekip arkadaşlarımın kadın olması beni daha da hani onurlandırıyor.
Daha güzel işler yapacağımızı düşünüyorum kadınlar olarak. Ee, bir kadın isterse kesinlikle başarır. Eğer aklında bir iş varsa bunu hemen e, hayata geçirsin. Kendisi de inanamayacak, yapacak yani. Eğer e, bunu çünkü ben de söyledim, yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Çivi çakmayı bilmiyordum ama şu an e, gördüğünüz gibi e, hiç kimseden bir farkım yok. Onlar da yapabilirler. İstedikten sonra başarabilirler. Ee, ürünlerimiz şu an taleplere göre değişiyor ama mevcutta şu an en fazla giden ürünlerimizden bir tanesi masaüstü organizer kalemlik. Ee, bunun dışında e, saksı standlarımızı yapıyoruz. Müşterimizin, müşterilerimizin özel istekleri olursa onları kendimiz ellerimizle yapıyoruz. Yani el işçiliğiyle yapıyoruz. Ee, onun dışında panolar yapıyoruz, tablolar yapıyoruz. İş yerlerine özel isimle e, kalemlikler yapıyoruz. Farklı hediyeler yapıyoruz. E, biz bu işe evimizin bahçesinde başladık. Evimizin altında iki tane atölyemiz bulunuyor. E, bunu şöyle söyleyeyim, Ahşap Pusula'da e, amacımız daha da büyümek. Bunu e, daha sonrasında inşallah fabrika haline getirmek, daha çok kişiye istihdam sağlamak. E, Türkiye'de bu işi büyütmek, birçok kişiye de hem kazanmak hem kazandırmak istiyoruz.